Başımız sağ olsun diyelim. Türk müziğinin önemli ismi Edip Akbayram'ı da kaybettik.
Çok sağ ol.
Neler söyleyeceksiniz efendim?
Ya şimdi bir kuşak bizle vedalaşıyor bir kere. Bunun genel olarak arkası durmuyor. Üzülüyoruz. Çok önemli dönemin insanlardır onlar. Hele bizim Edip Akbayram'ı insanı seven insanlardan, yurdunu seven insanlardan ve mesleğini sonuna kadar içtenlikle uygulayan ve yaradan arkadaşımızı kaybettik. Derin izler bıraktı ama yani hiç unutulmayacak. Adam gibi adamdı biliyor musunuz yavrum benim? Yani ne havası vardı ne şeyi, insani değerlerin bütün özelliklerini taşıyan kardeşimizdi. Yaptığı iş, yaptığı müzik de dayanılmaz güzeldi ve halkın ve bu toprakların imzasını şarkılara taşıdı. Unutulmayacak, ışıklar içinde yatsın.
Başımız sağ olsun diyelim efendim.
Sağ olun, sağ olun.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.